Dönüşüm, e, ikinci el değerlendirme e, gününde, etkinliğinde yer almak için başvurdum. Bizim tiyatromuzda, oyunlarımızda kullandığımız genellikle ama artık kalkan oyunların kostümlerini yok pahasına sattık. Hani bugün bizi zengin etmez ama insanların alım gücü düşmüş olduğu için onlar istifade ettiler. Bu bizi çok mutlu etti. Kısa gününde bir kârı var. Biz de tiyatromuzun yeni oyunda bir küçük eksiğini gideririz. Hem de komşularımızla tanışmış olduk. Sanat
Çok güzel, yani inanılmaz.
Her şey çok güzel düşünülmüş.
Yani her şey bir deneyim şu an bizim için ama tekrar olsun diye, eee, tekrar tekrar katılacağız kuraya muhtemelen.
Evet. Evet. Güzel gidiyor.
Maşallahı var.
Maşallahı var diyelim.
<chuckles> İnsanlar ucuzluğa aç olduğu için şu anda, eee, yani buraya yığılıyor muhtemelen.
<laughs> İçin.
O yüzden biz de ekmeğini yiyoruz.
Evet. Biz de yiyoruz şu anda maşallah diyelim.
Maşallahımız var. Aynen.
<chuckles> Nazar değ
<chuckles>
Evet. Çok güzel gidiyor, çok eğlenceli, çok pozitif. Herkesle arkadaş olduk, komşularımızı gördük, eşimizi dostumuzu gördük. E, yeniden kullanım pazarını değerlendirdik. Evde olan bütün her şeyden kurtulduk. Çok güzel oldu, çok memnunuz. Devamının gelmesini hep diliyoruz. Daha sık olmasını istiyoruz. E, kuralların çekilmesi, Kadıköy Belediyesi'ne ikamet edenlerin Kadıköy'lere çok çok teşekkür ediyoruz Kadıköy Belediyesi'ne. Her şey her zaman çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, bayağı kitap, Kardeşime mama sandalyesi, her şeyi aldık. Çok mutluyum. Annemle biz de tezgah açmayı düşünüyoruz.
Çok mutluyum, çok verimli, çok faydalı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Kadıköy Belediyesi'ne bu etkinlik için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Muhakkak devamını istiyoruz halk olarak hepimiz. Devam edeceğiz çünkü bu dönüşüm herkes için, satanlar için, alanlar için, hepimiz için çok faydalı bir etkinlik. Bütçesi olmayan ve alamayanlar için de güzel bir amaç yani. O yüzden çok mutluyuz bugün.